Herkese merhaba, ben Esile Kazancı. Bilim Rotası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mikroskop tanıtım videosu çekeceğiz ve benim önümde şu anda bir ışık mikroskobu var. Mikroskoba baktığım zaman ilk dikkatimi çeken kısım oküler kısım oluyor. Bu oküler kısım mikroskoba üstten baktığımız ve görüntünün büyümesini sağlayan kısım. Bu şekilde gözünüze uygun olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ama asıl büyüme işlevini üstlenen kısım objektif mercekler. Bu şekilde farklı büyütme ölçekleri bulunuyor. Biz bu ölçekler en küçükteyken, yani bu bizim mikroskop için sıfır dört oluyor. Kaba ayar ve ince ayar vidasında netleştirmelerimizi yapıyoruz. Kaba ayar vidası netleştirmeyi ilk yaptığımız kısım, ince ayar vidası ise sonraki netleştirmeler için kullanıyoruz. Hazırladığımız preparatı, numuneyi tablo dediğimiz kısma koyuyoruz. Lam ve lameli şu kısma koyduktan sonra şuradaki klip sayesinde sabitleyebiliyoruz. Hazırladığımız preparatın daha net görünmesi için, ışık kaynağının tam üzerine gelebilmesi için de şuradaki vidaları kullanıyoruz. İleri geri ve sağa sola çevirebiliyoruz numunemizi. Sonrasında en alttaki kısım ise ışık kaynağı ve ışık kaynağını şuradaki düğmeden açıp kapatabiliyoruz.